Daha sonra orada gazetecilere yemek verdiniz dediniz. Şaraplar açtınız, şarabın parasını İstanbullulara ödettiniz. Şimdi geldiniz bize tasarruftan bahsediyorsunuz. Paraları kim taşıdı? Tuncay Yılmaz taşıdı. Tuncay Yılmaz kimdi? Ekrem İmamoğlu'nun şirketinin genel müdürüydü. Siz P K K terör örgütü sizi destekledi, ses çıkartmadınız. Fethullah terör örgütü sizi destekledi, ses çıkartmadınız. Söylesenize, niye konuşmuyorsun? İşinize gelince konuşuyorsunuz, işinize gelmeyince konuşmuyorsunuz. Gökhan Beyciğim, bak sana bir şey anlatıyorum. Diyorum ki sen eğer bana ailemle ilgili laf atacaksan sekreterinin bindiği arabayı anlatacaksın. Gel anlat buraya. Gel. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin benim vereceğim araç plakası eğer ki Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne iki yüzden fazla giriş yapmadıysa ben milletvekilliğinden istifa ediyorum. Sen eğer o arabaya bindiğini ispatlarsak, o arabayı kullanıldığını yaparsa grup başkan vekilliğinden sadece istifa ediyor musun? Hadi gel göreyim seni. Hadi.
Libya'da ne işiniz var diyenlere karşı T C G Anadolu ile cevap veren Erdoğan'ın yanındayım. Şükür ki genel merkezimizde bayrak indirenlerin değil, Afrin'e, Şam'a, Halep'e bayrak asan Erdoğan'ın yanındayım. Şükür ki SİHA düşmanlığı yapanların değil, Gökbey, Kaan, Bayraktar'la Gökvatan'da destan yazan Erdoğan'ın yanındayım. Şükür ki maalesef Azerbaycan'a yardım ettik diyenlerin değil, Karabağ'ı otuz yıl sonra işgalden kurtaran Erdoğan'ın yanındayım. Şükür ki savunma sanayine de dokunacağız diyenlere karşı yerlilik oranını yüzde seksenlere çıkaran Erdoğan'ın yanındayım. Şükür ki musluk açmayı marifet sananlara karşı Ayasofya'yı açan Erdoğan'ın yanındayım. Şükür ki Filistin meselesinde Birleşmiş Milletler'de yüz doksan üç ülke içinde insanlığın en gür, en sağlam sesi olan Erdoğan'ın yanındayım. Şükür ki Türkiye'nin Suriye'de ne işi var vizyonsuzluğuyla Suriyelilerin Türkiye'de ne işi var vicdansızlığı arasında sıkışıp kalmış muhalefete karşı biz mazluma kimlik sormayız. Tahtımızı veririz, tacımızı veririz ama bize sığınanları vermeyiz diyen ecdadımı temsil eden Erdoğan'ın yanındayım. Ülkemizde maalesef onlarca yıl kılık kıyafetle okumak isteyen genç kızlarımızın başörtüsüyle uğraşıldı. Bir kadına şiddet uygulamadan dinlemeyi öğreneceksiniz. Buna alışacaksınız. Merak etmeyin. Biz alıştıracağız sizi. Merak etmeyin. Lafa gelince kültürden, sanattan, ilerlemeden bahsedersiniz. Ama kızlarımızı kazandıkları üniversitelerin kapılarından geri çevirirsiniz. Ve buna da çağdaşlık dersiniz.
Ben bugün meclisimize bakıyorum. Genel kurulumuza, genel kurulumuzdaki başörtülü kadın vekillerimizle gurur duyuyorum. Ve diyorum ki şükür ki bu gerici zihniyeti yerle bir eden şükür ki AK Parti'nin milletvekiliyim diyorum. Meclisimizi saygıyla selamlıyorum.
Sednaya hapishanesindeki gibi zulüm merkezlerinden kaçan insanları turistik seyahat için ülkelerinden ayrılmış gibi göstermek, onları oy hesaplarının bir malzemesi yapmaya çalışmak, muhalefete tüm dünyaya insanlık dersi verip mazlumlara kol kanat germek, oy hesabı yapmadan onlara sahip çıkmak, belki de milyonlarca insanın hayatını kurtarmak Recep Tayyip Erdoğan'a nasip oldu. Karabağ'da can kardeşlerimiz öz vatanlarını savunurken Ermenistan ağzıyla Türkiye cihatçıları savaştırıyor iftirasına destek vermek muhalefete otuz yıllık işgali sona erdirip kardeşlerimizin yüzünü güldürmek bizlere nasip oldu. Hamas'a terör örgütü deyip İsrail ağzıyla konuşmak, muhalefete soykırım altındaki Filistinlilerin haklı davalarına sahip çıkmak, o mazlumların da duasını almak Recep Tayyip Erdoğan'a nasip oldu. Mavi vatana masal ve macera demek, muhalefete Doğu Akdeniz'de Türkiye çizilmek istenen sınırları kabul etmeyip egemenliğimizi tahkim altına almak da bizlere nasip oldu. Sabık Genel Başkan ile korumalarının yemek paraları üzerinden parti içi iktidar kavgası yürütmek muhalefete, savaşın eşiğine gelen Somali ve Etiyopya'yı hakça çözümlerle barıştırıp bütün dünyaya daha adil bir dünya mümkün dedirtmek Recep Tayyip Erdoğan'a nasip oldu. En büyük hedefi olarak bir litre rakı fiyatını açıklamak muhalefete, Libya'da meşru hükümeti destekleyip bir asır önceden izlerimiz bulunan Kuzey Afrika'da yeniden varlık göstermek bizlere nasip oldu. Şam rejiminin son saatlerini yaşadığı, eşinin bile Esed'e ulaşamadığı dakikalarda Esed'le temas kurulmalı deme öngörüsüzlüğü muhalefete on üç yıldır bir milim bile sapmadan hak birliği doğru yolda sapasağlam durup tarih önünde bir kez daha haklı çıkmak Recep Tayyip Erdoğan'a nasip oldu. Bu seçimlerde gidiyorsunuz. İktidar olamayacaksınız. Bu son bütçeniz, veda bütçeniz, bir daha iktidar, bir daha bütçe yapamayacaksınız demek muhalefete o iki bin yirmi üç seçimlerini kazanmak da, o iki bin yirmi üç bütçesini yapmak da, onun kesin hesabını yapmak da bugün yine bizlere nasip oldu elhamdülillah.
En önemli mesele din savaşı var mıdır? Vardır. O zaman dinini iyi öğreneceksin. Dinini bileceksin. Dinin nasıl öğrenilir? Din küçük yaşta öğrenilir. Diyanet İşleri Başkanımızı buradan tebrik ediyorum. Allah onlardan razı olsun. dört ve altı yaş Kur'an kurslarını açtılar. Çok tepki oldu.
Çok efendim bununla ilgili menfi tavırlar koyanlar oldu. Efendim infialler oldu. Bunlar devam etsin. Devam edecek. En güzel yapılan icraatlardan birisi dört altı yaş arası Kur'an kurslarıdır. İnsan Kur'an'ı beş yaşında öğrenmelidir. seksen beş yaşında değil. Hayata başlarken Allah'ın kelamını, Allah'ın emrini, nehini, yasağını ve müsaadesini bilmek lazım. Bu yönden tebrik ediyorum Sayın Diyanet İşleri Başkanımızı ve yetkililerini. Efendim tepki var mıdır? Elbette olacaktır. Türkiye'de biraz evvel arz ettiğim gibi din düşmanlığı yoktur. İslam düşmanlığı vardır. Her hususta İslam'a dil uzatmadan ilk fırsatta Diyanete saldırılır. Biz dinimizin yanındayız. Diyanet işlerimizin yanındayız. Müftümüzün yanındayız. İmamımızın yanındayız. Müezzinimizin yanındayız. Bir adım geri atmayız, esnemeyiz. Kim gelirse gelsin biz onların yanındayız. Bunu da hiç kimse unutmasın.
Türkiye'yi iç ve dış politikada hak ettiği gibi anlatmak ve insanları bilgilendirmek için yoğun araştırmalar ve emekler harcadığımız Savunan Adam kanalımıza katılarak ve abone olarak destek olmayı unutmayın. Selam ve dua ile.
Kutlu yolda bize destek olan, bizimle yürüyen herkesten Allah razı olsun.
Millet namına bu tespitleri yapmak, lazım gelen uyarıları paylaşmak ana görevimiz, milli mesuliyetimizdir. Doğruya doğru demeyi inançla sürdüreceğiz.